Neresin sen? Nere?
Şanlıurfa, Şanlıurfa.
Vay.
Tamam sen ne alacaksın?
Bu ne lan?
Ben Ahmet Kaya alıyorum tamam.
Ne oluyor amına koyayım?
Arkadaşlar videoya geçmeden önce 40K olduk. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Hiç tahmin edemezdim aslında bu rakamları. Böyle 1000 aboneyi falan geçmeye çalışıyordum. 1000 abone olmaya falan çalışıyordum ben. Gerçekten hepinize çok teşekkürler. 50K'ya da çok az kaldı. Abone olmayan varsa abone olup bildirimleri açarsa çok sevinirim. Ayrıca en ucuz ve güvenilir bir şekilde Valorant point almak istiyorsanız açıklamada. Ayrıca Discord sunucumuzda bir sürü etkinlikler yapıyoruz. Hepsi aşağıda. Instagram cıbıl fotolar var aşağıda. Daha ne dur reklam yapacağım. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yan kanala da video atıyoruz Damla ve Faruk. Oraya da kardeş kanallardan gidebilirsiniz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.
Abi.
Alo.
Abi.
Abi, Aldin mi maaşı?
Ay yok abi almadı annem.
Benim.
Annem kızdı.
Kur'an.
Valla.
Benim.
Ben de ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Ha, abi gittim. Annemi topaldı ya annemin annem.
He.
Abi.
He he.
Abi gittim annemin altınları vardı tamam mı abi? Köyün delisine verdim Kur'an. Valla.
Niye verdin orası?
Orası annem. Lan sen neresi? Halep.
Halep değil, Akçaabat.
Orospu çocuğu orası. Orası Trabzon.
Alo.
Alo.
Benim sesim geliyor sana.
Geliyor benim geliyor.
He. Neresin sen?
Ben Şanlıurfa.
He? Nere?
Şanlıurfa. Şanlıurfa.
Vay.
Sen?
One.
Bu.
One.
Tamam sen ne alacaksın?
Bu ne lan?
Ben Ahmet Kaya alıyorum tamam.
Ne oluyor amına koyayım?
Penceresi.
Ahmet Kaya ne alaka?
Penceresiz kaldım anne.
Ahmet Kaya ne alaka?
Git bro.
Jennifer, Jennifer, Jennifer.
Efendim efendim.
Bu. Viper karakterin götü var ya, harika.
Uy, ben bak geçen ben ne yaptım biliyorsan?
He.
Bu porno izlemek yerine şimdi valorant az götürüyor.
İmanlı porno.
Daha hayır dinle dinle.
He.
Az götürüyor ya Valorant.
He.
Girdim valla açtım açtım karaktere bakarak gel göte bak.
Ben var ya maç boyunca bunu takip edeceğim.
Valla ben de.
Şşt. Ananı
Abi öldün.
He.
Vay.
He.
Sen şey bilirsen.
Ne?
Abi şey bu BİM'e gelmiş.
He, BİM.
Ha valla BİM.
Ne? Cetos, Cetos.
BİM'e şey gel. Yok abi yok yok. BİM Çetos değil abi.
Ne?
Kulaklık kulaklık.
Kulak.
BİM kulak.
Bluetooth.
Ha valla abi. Şey hayır PC abi bilgisayar bilgisayar.
Benim pitbull'u buradan salıyorum.
Ben.
Arkasından gidiyorsun.
Abi sen pitbull var. Valla bizim de köyde Karabaş.
Vallahi bizim var he.
Bizim Karabaş var köyde.
Benim pitbull var.
Sen Karabaş ismi ne?
He?
Karabaş sizinki.
Yo hala değil.
İsmi ne?
Söylemem.
Niye? Oğlum ne yapıyorsun?
Balkam kalmış.
Valla bu Kijo oynamayı bilmiyor. Aa Kijo sen misin? Pardon.
Tuzak koyayım, tuzak koyayım, tuzak koyayım gelemezsin.
Koy koy.
Kilo niye satsan?
He?
Reis.
Hı.
Reis sen neresin? Adam akıllı söyle Allah aşkına.
İzmirliyim kardeşim.
İzmir.
Hı.
Amına koyayım var ya bunlar kaşar ya, bunlar anne baba.
Ha valla top. Yok yok bunlar top top. Götten veriyor.
Yok mu? Aman akım beni görsen baba dersin.
Baba mı dersin?
Ya sik.
Hı hı.
Baba mı derim? Benim evde var baba.
Oğlum sen kendini ne sanıyorsun?
Yatıyor şu an.
Boyun kaç sen?
Söyle boy.
1.80 85 80 kilo.
Ha, benim kaç?
Ha benim 1.60.
İlgilendirmiyor.
1.72.
Ha.
Kaçsa kaç.
1.72.
Ha benim de 1.60.
Tamam.
Adam.
Nasıl ya emmi oğlum?
Herkes izin verme oğlum.
Sen İzmir nere? İzmir nere? İzmir tam nere?
İzmir Narlıdere.
Ne?
Namlı dere?
Narlıdere.
Nerede der?
Narlı dere?
Hı hı.
O ne la?
Amına koyayım ya, yalan konuşuyor.
Bir ilçesi İzmir'in oğlum.
Yalan söylüyor.
Sen yalan söylüyorsun kral.
Gir.
Emmi oğlu sen Şanlıurfa değil miydin ya?
Tamam hayır İzmir Buca. Ben gideceğim oraya.
Ne yapacaksın?
Annem de annem dedi.
Topal annen.
Yok benim annem sağır. Reis. Beni duyuyorsun.
Hı.
Reis adam orada reis. Aferin lan.
Tamam bizim adam vurdu gel.
İyi oynar.
Vallahi oynuyor.
Ben adam mıyım ama? Ulti kuruyorum, ulti kuruyorum. Kurdum. Kurdum.
Tamam. Ama adam yok.
La siz versiniz ya. Oy ay ay le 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 vay vay. TikTok gibi oldu.
Ah lele daye ziyan kral.
Bra. Ben bir tane söyleyeyim, bir tane
Söyle. Vallahi söyle.
Buralarda güneş doğmaz, batı karalı. Sen ise ben aklamaz, girme yaralı. İki çift sözüne ya.
Yüce sen nerelisin?
Van.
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 Ama Van'da yaşamıyorsun.
Van'da yaşıyorum. Götün yorsa,
Ya yalan söylüyorsun ya yaşamıyorsun.
Ben söyleyeyim.
götün yorsa gel söyle.
Ben söyleyeyim. Ben akmıştı derya zıban ezde harabe. Wolf Team oynuyorsun.
Oynayayım.
Valla ben de
Hadi Wolf Team girelim. Oynuyor musun?
Var, ben klan var. Sarı güvercin sütü alıyorum. Var mı gelen?
Benim var. Tespih var. Tespih.
Sen de ters gibi var.
Eyvah.
Ben temsilcilik yok. Redcal.
Reccal. Ey.
Redcall biz Metin 2'de kullandık oğlum. Redcall ne amına?
Yok. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Çift set var.
Çiftse.
Ha valla.
Amına oga döme.
Set var, Legend var.
O dönme.
He.
Ya benim yakamaya kurtum vardı bilirsen.
Bilmeye. <laughs> Ben izle, ben izle.
İzliyorum. Ne yapıyorsun?
İzle izle.
Oy. Öldün.